Merhabalar arkadaşlar. İnternetkafem nokta com'un sunduğu videolardan bir tanesine daha hoş geldiniz. Bu sunumda sizlere Gamedisk nasıl yapılır, Gamedisk için boşu boşuna para verme gibisinden bir durum olmadığını, ne kadar basit olduğunu sizlere göstermek için bir Gamedisk videosu hazırlamaya karar verdik. Evet arkadaşlar, CCboot üzerinden Gamedisk yapmak gerçekten çok kolay. Basitçe birkaç optimizasyon ayarı göstereceğim size özellikle. Ondan sonra hemen e, geri kalan işlemlerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, önce her zaman olduğu gibi ağ optimizasyonlarını yapıyoruz. Özellikler sekmesinden yine her zaman olduğu gibi Q O S'yi kaldırıyoruz. Bağlantı katmanı teknolojilerini kaldırıyoruz. T C P I P altı versiyonunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Şu an e, CCboot kullandığınız herhangi bir sistemde, Diskless veya bu sistemlerde e, menüyü bu şekilde getirmeye özen gösterin. Sadece filtre programınız varsa onu buradan kaldırmamaya bakın. Bunu kapat diyoruz. Tekrar gidiyoruz arkadaşlar. Yapılandır menüsünde gelişmişe geliyoruz. Akış denetimi normalde size R X ve T X etkin olarak gelebilir. Siz bunu devre dışı yapacaksınız. Daha önce söylediğim gibi e, yeşil ethernet falan varsa onları da devre dışı bırakacaksınız. Ben bağlantı hız iki yönlü olanı bir gigabit olarak, yani bin megabit olarak seçiyorum. Bu da sizin inisiyatifinize kalmış. Performans için ama yapmanızı öneririm. Ee, evet arkadaşlar. Ağ ayarlarını yaptık. Yalnız ağ ayarlarında şöyle bir durum var. Gamedisk kullanacağınız zaman eğer I P'leriniz manuelse bir problem yok. Ee, otomatikse de problem yok. Eğer server tarafından atanıyorsa. Ama Gamedisk'te en güzeli statik I P kullanmaktır. yüz bir diyelim. Evet arkadaşlar, statik I P'lerimizi girdik. Bunun aynısını siz de kendi kafenizin yapılandırmasına göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi burada yapacağımız e, güvenlik duvarı olayı var. Güvenlik duvarını muhakkak kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani tamamıyla kapatmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bütün güvenlik ayarları bölümünün etki alanı profili, özel profili ve ortak profil. Bunların hepsinde güvenlik ayarlarını kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güvenlik ayarlarını da kapattıktan sonra işin açıkçası Gamedisk'te yapılacak gerçekten hiçbir şey yok. Güvenlik ayarını kapattınız, akış denetimini kapattınız ve bundan sonra size kalan neredeyse hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Çünkü şu an kullanıma hazır bir şekilde client'imiz bekliyor. Yani gerçekten yapacağınız hiçbir şey yok. <clears throat> Çünkü Windows üzerinde yaptığınız değişiklikler write-back'i etkilemediği için Windows Defender veya görev zamanlayıcılarını falan kullanmanıza pek bir gerek yok. Kapatmanıza gerek yok. Çünkü hard diskli sistemdesiniz ve C sürüsünde yaptığınız sistemler write-back'in şişmesine sebep olmaz. Sadece oyunlar olur. Oyunlar da zaten bildiğiniz kezara. Yani oynadığınızda yazacak yani. Onun da bir önüne geçme şansınız maalesef yok. Peki şimdi buraya game diskimizi nasıl ekleyeceğiz arkadaşlar? Bunu görelim. Öncelikle bilgisayarıma bakalım. Evet arkadaşlar. Şu an bizde imaj ve geri yazma diski olarak bir de C sürücümüz olarak bu diskin içerisinde üç adet hard diskimiz bulunmakta. Fakat bizim game diskimiz gördüğünüz gibi burada yok. Evet arkadaşlar. Şimdi server bölümüne geçiyoruz. Server bölümünün standart optimizasyon ayarları diğer videolarımızda bulunduğu için burada fazla detaya girmek istemiyorum. Yani serverda da yer kullanıyorsanız sadece burada akış denetimini kapatabilirsiniz, güvenlik duvarını kapatın ve mümkünse antivirüs programı kullanmayın. Bunların haricinde hiçbir şey yapmanız arkadaşlar gerçekten gerek yok. Daha sonra bizim asıl işimiz CCBot'un serverıyla. CCBot server'da kurmakta dediğim gibi bir problem yok. İleri ileri diyeceksiniz, yeniden başlatacaksınız. Ondan sonraki işlemleri de şimdi sizinle beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim serverımız otomatik olarak e, diğer makineyi görmüş. Fakat bunu biz silelim, kendimiz ekleyelim. Daha doğru olur. Arkadaşlar e, server ayarlarında seçeneklere giriyoruz. Seçeneklerde burası tamamen kalabilir arkadaşlar. Aynen bu şekilde hiçbir ayara dokunmadan orijinal ayarı bu şekildedir. Dosya yap kaydet. otuz günlük logunuzu saklar. Buna bir ihtiyacımız yok. Bunun yerine sistem yazma ön belleğini etkinleştirme olayını işaretliyoruz. Ve D H C P ayarlarında. Şayet ki e, CCBot'u D H C P server olarak kullanmıyorsanız arkadaşlar, modemin I P'si kafenize gidiyorsa D H C P başlatı kaldırıyorsunuz arkadaşlar.
Yalnız şu an ben D H C P olarak bunu kullandığım için bırakıyorum. Ama siz dediğim gibi modemi kullanacaksanız, eğer kendi dahili bir I P'niz varsa D H C P başlatıp kaldırabilirsiniz ve modemin de D H C P serverını açık tutabilirsiniz. Bir problem teşkil etmeyecektir arkadaşlar. Burada da server'ın I P'sini görüyorsunuz. Ağ geçidi, ayarları, internet için D N S ağ geçitleri falan. Hepsi kendi ağ network'unuza göre sadece yazıyorsunuz. Başka yapacağınız hiçbir şey yok burada. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Game Disk'ine. <clears throat> Game Disk'ini nasıl ekleyeceğiz arkadaşlar? Game Disk'e eklemek gerçekten çok basit. Disk ekle menüsünden disk ekleye tıklıyoruz. Bootable'ı tıklamıyoruz. Bootable sadece imajlar için geçerli arkadaşlar. Bazı arkadaşlar Game Disk'e eklerken Bootable seçeneğini işaretliyorlar. Bu bizim birçok müşterimize de başımıza geliyor. İşaretlemeyin arkadaşlar. Game Disk eklerken Bootable işaretli olmayacak. Disk adı. Oyunlar. Arkadaşlar RAM bellek de verelim. RAM cache de verelim buna. dört yüz megabayt RAM verelim. S S D ön bellek. S S D'miz yok şu an. S S D ön bellek vermiyorum. Hiçbir şeyle uğraşmıyoruz dediğim gibi. Hacmi işaretliyoruz ve buradan Game diskimizi seçiyoruz arkadaşlar. Diskimiz buraya geldi arkadaşlar. Şimdi diski için, bu diski kullanabilmemiz için bir disk grubu oluşturmamız gerekiyor. Ve bunun için de disk grubu ekleye tıklıyoruz. Oyun diski diyelim. Tamam diyoruz arkadaşlar. Disk grubuna disk eklemek istiyor musunuz sorusu geliyor. Çünkü disk grubu boş ve disk olmayan bir grup da olmaz mantıken. Evet diyoruz, ekliyoruz. Oyun diskini, eklediğimiz oyun diskini bu gruba dahil ediyoruz arkadaşlar. Ve şu an burada gördüğünüz gibi bir oyun diski grubu elimizde mevcut oldu. Daha sonra Client yöneticisini tıklıyoruz arkadaşlar. Burada hangi makineye game diskimizi vereceksek sabit I P vermiştik hatırlarsanız. I P'miz neydi? yüz bir'di arkadaşlar. Siz tabi kafenizdeki makineleri tek tek ekleyeceğiniz için yüz bir, yüz iki, yüz üç veya yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta sekiz, bir nokta dokuz tek tek makinelerinizi bu şekilde ekleyeceksiniz. Makineleri eklerken açık olması şart arkadaşlar. Evet, yüz bir yaptım. Başlat yaptım. Evet arkadaşlar, bilgisayar buraya geldi. Arkadaşlar buraya masa bir diyelim. Buradaki isimler arkadaşlar nitelik taşımıyor.
Masa sıfır bir diyelim. Nitelik taşımamasının sebebi çünkü CCboot Client e, ağda kurulu olmadığı için arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Ne I P, sadece burada eğer D H C P benim gibi kullanıyorsanız I P'sini değiştirebilirsiniz masanın. Onun haricinde hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Evet. Şimdi burada gelelim yapacağımız ayarlara. Burada arkadaşlar tek yapacağımız bir ayar var. O da buradan sadece disk kısmını, oyun diskini eklemek arkadaşlar. Ve kaydet diyoruz. Arkadaşlar şimdi bu işlemi yaptıktan sonra server tarafında yapacağımız ayar kısmı bitiyor. Ve tekrar client kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, client kısmında yapacağımız şey şu. Başlat menüsünde iSCSI yazıyoruz ve iSCSI başlatıcısına bir kere tıklıyoruz. Hizmeti otomatik olarak çalıştırmak istiyor musun? Evet diyoruz arkadaşlar. İlk defa girdiğiniz için. Evet arkadaşlar. İşte şimdi buradaki ufacık sadece küçük bir püf nokta var arkadaşlar. Buraya server'ın I P'sini yazıyoruz. Evet arkadaşlar. Hızlı bağlan sekmesine tıklıyoruz. Evet, CCboot Server'ın diskini gördüm. Bitti diyoruz arkadaşlar. Oturum başarıyla bağlanıldı. Bakın arkadaşlar, burada birimler ve aygıtlar bölümünde otomatik yapılandırı tıklamanızı tavsiye ederim. Sizin sisteminizin daha sağlıklı çalışmasını ve dosyaların bozulmasını engeller bu seçenek. Tamam diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gamedisk'imiz geldi. Gamedisk ayarlarında artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Buyurun. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İçinin boş olmasından dolayı kusura bakmayın. Sizinki muhakkak oyun dolu olacaktır. Genel olarak mantığını anlatmaya çalıştım. Yani Gamedisk kurdurmak için hiç kimseye para vermenize bence hiç gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.